Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel bir borsanın güzel bir airdrop etkinliği hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif Bebe Telegram kanalına katılmayı da unutmayın. Ee, bitmex borsası köklü bir borsa arkadaşlar ve kendi tokenini çıkartıyor. Kendi tokenini de e, airdrop olarak dağıtıyor. Bu airdrop'tan faydalanabilmeniz için yapmanız gereken şartlar var. Ondan öncesinde şunu söylemek istiyorum. Kendi tokeni arkadaşlar arzı bayağı bir var fakat hepsini piyasaya sunmayacaklar. Ee, bir kısmı kilitli kalacak. Bu şunu şu demek aslında, kilitli kalacağı için bir miktar arzını piyasaya sundukları zaman bunun fiyatının muhtemel olarak dört dolar, beş dolar ya da on dolar olma ihtimali var. Ya da birkaç dolar olma ihtimali var arkadaşlar. Yani tanesinin bir dolar bile olduğunu düşünürsek güzel bir etkinlikten güzel bir airdrop kazanma şansınız var. Ee, biliyorsunuz ki ben borsa tokenlerinin her zaman daha çok değerli olduğunu, borsa tokenlerini daha çok sevdiğimi söylüyorum. Borsa tokenlerinde neden çok seviyorum arkadaşlar? Bir işlem yaparken borsanın tokenini elinizde bulunduruyorsanız işlemlerdeki ödemiş olduğunuz o fee ücretleri, komisyon miktarlarını düşürüyor. E, fee ücretlerini düşürüyor. Daha sonrasında mesela Binance borsasında Launchpad, Launchpool'lar var. Elinde e, kendi tokenini bulunduran, B N B tokenini bulunduran kişiler bunlara katılıyor ve ödüller kazanıyor. E, airdroplar kazanıyor. Çok güzel etkinliklere katılıyorsunuz ve çok güzel kazançlar sağlıyorsunuz. O yüzden BitMEX borsasındaki tokenden de faydalanın diye bu videoyu çekiyorum. Bu airdrop'a muhakkak ama muhakkak katılmanızda fayda var. Şimdi airdrop kısmına geçelim. Arkadaşlar sizler zaten BitMEX borsasını incelersiniz. Gayet güzel bir arayüze sahip, birçok borsada olduğu gibi. Bazı borsalarla da dediğim gibi benzer özellikleri var. Fakat onlardan ayıran illaki güzel özelliklerini de ilerleyen zamanlarda keşfedeceğiz. Şimdi bakın burada arkadaşlar seksen BMEX tokeni kazanma ihtimaliniz var. Hemen şöyle seksen BMEX tokeni nasıl kazanacaksınız bunlara birazdan bakalım. Şartları nelerdir? Burada yazıyor zaten. Ben sizlere bunları anlatacağım. İlk başta arkadaşlar aşağıya link bırakıyorum. Referans linkiyle kayıt oluyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra kimlik bilgilerinizi doğruluyorsunuz. Kimlik bilgilerinizi doğrulamak zorundasınız. Kimlik onayı geçtikten sonra borsaya ilk defa depozito yatıranlar on BMEX tokeni kazanıyor. Ardından BitMEX mobil uygulamasında arkadaşlar iki yüz elli dolarlık bir spot işlem hacmine ulaştığınız takdirde on BMEX tokeni kazanıyorsunuz.
Ve, e, iki yüz elli dolarlık işlem hacmi yapan spot olarak, e, işlem hacmi yapan arkadaşlar on beş BMEX tokeni daha kazanıyor. Buraya kadar güzel kazandınız. Eğer fiyatı beş dolar olursa mükemmel derecede para kazanırsınız. Bunu söyleyeyim. Tabii ki şu anda listeli değil ve ayrıyeten sadece airdrop yapıyor. Ön satışı yok. Ön satışı olmadığı için, e, fiyatı yüksek de olabilir. O yüzden söylüyorum arkadaşlar fiyatı. Genellikle ben biliyorsunuz ki fiyat konusunda çok fazla tahmin yapan bir insan değilim. Ama e, bu BMEX tokeninin güzel bir fiyatı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, toplam arzının hepsini piyasaya sunmayacaklar. Bir miktarını kitleyecekler. Kitle olan, e, diğer kısmı açılmadığı için de fiyatı yükseleceğini düşünüyorum açıkçası. E, tamam, bunları yaptınız. Eğer kripto para, iki yüz elli dolarlık bir kripto para kredi kartıyla satın alırsanız on beş BMEX tokeni kazanıyorsunuz. Bunu önermiyorum. Neden? Kredi kartıyla kripto para aldığınızda inanılmaz derecede fee ücret ödüyorsunuz. İşte, e, örnek veriyorum, iki yüz elli dolar alırken, e, beş on dolarlık bir fee ücreti ödersiniz. Gerek yok. Diğer kısma bakalım. Convert butonundan arkadaşlar Convert bölümü var. Convert bölümünden iki yüz elli dolarlık bir, e, çeviri yaptığınızda bir tokeni diğer tokene iki yüz elli dolar, e, olacak ama yaptığınızda on beş BMEX tokeni kazanıyorsunuz. Tamam mı? Ve vadeli işlemlerde eğer biliyorsanız vadeli işlemleri yapın, bilmiyorsanız katılmayın. Vadeli işlem, işlemde on bin dolarlık bir vadeli işlem hacmine ulaşırsanız da on beş BMEX tokeni kazanıyorsunuz. Ayrıyeten bir de site üzerinden, mobil sitesi üzerinden, mobil uygulama değil, mobil, e, ya da işte bilgisayar başında ya da site üzerinden arkadaşlar, normal sitesi üzerinden iki yüz elli dolarlık bir işlem yaptığınızda da yine on ya da on beş BMEX tokeni kazanıyorsunuz. Bunu da bilgisini vermiş olalım. Bir site üzerinden yapıyorsunuz, bir de uygulama üzerinden yapıyorsunuz iki yüz elli dolarlık işlem hacmini, tamam mı? Unutmayın. Ee, ne yapıyor musunuz? Kayıt oluyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra borsaya ilk para yatırdığınızda size demiyor işte yirmi dolar yatır, yüz dolar yatır diye. Siz burada mesela diyebilirsiniz ki ya iki yüz elli dolarlık işlem hacmini iki yüz elli dolar yatırarak mı yapacağız? Hayır. iki yüz elli dolarlık işlem hacmini arkadaşlar ne yapıyorsunuz? yirmi dolar da yatırıp iki yüz elli dolarlık bir spot işlem hacmi yapabilirsin. Ya da elli dolar atarsın borsaya, iki yüz elli dolarlık bir işlem hacmi yapabilirsin. E, Convert'i de yapmak isteyen arkadaşlar yapabilirler. iki yüz elli dolarlık bir e, işlem yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Convert yapmanız gerekiyor. iki yüz elli dolar, toplamda da iki yüz elli dolar olabilir burası. E, önemli olan bunları yapmanız. Ardından bakın şu yukarıda belirtilen bir miktar daha var. iki yüz elli dolarlık işlem hacmi yapanlar on beş dolar kazanıyor. Şey on beş BMEX kendi tokenini kazanıyor. iki bin beş yüz dolarlık bir işlem hacmi yaparsanız spotta arkadaşlar kırk beş bin BMEX tokeni kazanıyorsunuz. on bin dolarlık bir işlem hacmi yaparsanız doksan BMEX kendi tokenini kazanıyorsunuz ve yirmi beş K'lık bir hacim yaparsanız da yüz seksen BMEX tokeni kazanıyorsunuz. Muhteşem derecede bir ödül.
Yani muhakkak ama muhakkak yapmanızda fayda var arkadaşlar. Gerçekten de e, otuz gün içerisinde yapmanız gerekiyor. Bakın bunları otuz gün içerisinde spot hacim trade e, bölümünden, trade kısmından otuz gün içerisinde bunları yapmanız gerekiyor. Kasım'ın otuzuna kadar devam ediyor bu etkinlik. Kasım'ın otuzuna kadar muhakkak ama muhakkak katılmam, katılmanızda fayda var. Ee, ben daha öncesinde üyeydim arkadaşlar. O yüzden ben e, faydalanamayabilirim. Ama e, yeni üye olan arkadaşlarımız faydalanabilirler. Hatta bir Kasım'da diyelim ki sen işte üye olmadın da, örnek veriyorum otuz Ekim'de üye oldun ama kimlik bilgilerini doğrulamadın. O zaman yeni bir hesap aç, farklı bir cihazla yeni bir hesap aç, kimlik bilgilerini doğrulanmadıysa. E, yeni bir hesap açarsın, orada kimlik bilgilerini doğrularsın ve bu işlemleri yaparak ne yaparsın? BMEX tokeni kazanırsın. Bazılarına hemen yansıyor BMEX tokenleri, bazılarına e, belki ödül işte airdrop sonunda yansıyabilir. O yüzden ne zaman gelecek diye sormayın. Siz katılın, bekleyin arkadaşlar. İlla ki gelecektir ve geldiği zaman da fiyatı güzel olacaktır diye düşünüyorum ben. Şöyle ben kendime gelen ödülü göstermek istiyorum. Ben daha öncesinde katılmıştım ve işlem yapmamıştım açıkçası. İlk e, açıldığı zaman airdrop'un ilk dönemlerinde yirmi beş adet BMEX tokeni kazandım. Şimdi buraya arkadaşlar herhangi bir miktarda para yatırabilirsiniz. Hangi para biriminden yatırmak istiyorsanız yatırabilirsiniz. U S D T'yi diyelim ki tercih ettiniz. Hemen şuraya geliyorsunuz. U S D T arkadaşlar depozito bölümüne tıklıyorsunuz. Şöyle uygulama üzerinden gösteriyorum ama en azından ya U S D T yatırabilirsin, başka bir kripto para yatırabilirsin. Bu tamamen senin e, tercihin olsun. Şöyle network bölümünden Tron ağını seçin. Tron ağını seçtikten sonra sizlere bir cüzdan adresi bırakıyor. Buradaki cüzdan adresini kopyalıyorsunuz. Bakın minimum depozito miktarı bir. bir doların altında buraya para yatırma diyor sana. Bunu ne yapıyorsun? E, kopyalıyorsun. Şuradaki adresini kopyaladın. Adresini kopyaladıktan sonra gidiyorsun herhangi bir borsadan buraya e, hangi ağda seçtiysen, Tron ağında seçtiysen Tron ağında ya da e, hangi ağı seçtiysen o ağda buraya U S D T gönderiyorsun ve işlemlerini yapıyorsun. İlk para yatırmaya zaten on BMEX tokeni veriyor. Ardından paranı yatırdın ya. Gel şöyle bak, şurada trade bölümü var. Trade bölümünde iki yüz elli dolarlık bir işlem hacmi gerçekleştirdiğinde al sat yapıyorsun. elli dolar gönderdin ya, bir kere aldın elli dolar. Bir kere sattın yüz dolar. Ne yaptı? yüz dolarlık işlem hacmi yapmış oluyorsun. Hangi kripto parayla yapacağın önemli değil. Buradan istediğinle yapabilirsin ama sabit olanlar ya olanlarla yapma. Mesela işte U S D T, U S D C ile yapma. Ethereum U S D T ile yapabilirsin ya da diğer işte kripto paralarla da yapabilirsin. Spot kısmından geliyorsun, burada istediğini seçebiliyorsun. İşte Solana var, Tron var, Link var, Ethereum var, e, Uni var, Matic var. Bunlarla da al sat işlemi yapıyorsun. iki yüz elli dolarlık işlem hacmine ulaştığında sana on beş BMEX tokeni gönderiyor. Daha sonrasında Convert bölümünden, bakın Convert bölümünden iki yüz elli dolarlık bir takas işlemi gerçekleştirdiğinde işte burada U S D T'yi X B T T'ye çevirebilirsin ya da farklı bir kripto paraya, fark etmez. E, buradakini buradakine çevirdiğinde iki yüz elli dolar tamamladığında Yine on beş BMEX tokeni kazanmış olacaksın. Bu işlemleri mobilden yap. Daha sonrasında git e, site üzerinden yap, tamam mı? Ve e, güzel bir ödül kazanacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta şöyle Telegram kanalında paylaştık sizlere. Bakın burada açık açık yazdık. Yine tekrar ediyorum. iki yüz elli dolarlık spot işlem hacmi yaptığınızda on beş BMEX tokeni, iki bin beş yüz dolarlık işlem hacmi yaptığınızda kırk beş BMEX, on bin dolarlık işlem hacmi yaptım. Bak spot e, miktarda spot şeyde e, tarafta, tamam mı? Spot olarak vadeli işlem değil kesinlikle. Vadeli işlem bilmiyorsan katılma oraya. Vadeli işlemde on bin dolarlık vadeli işlem yaparsan on beş BMEX tokeni veriyor da spot işlemde daha çok yapmaya çalış işlemi. on bin dolarlık işlem yaparsan doksan BMEX, yirmi beş bin dolarlık e, işlem hacmine ulaşırsan yüz seksen BMEX tokeni kazanıyorsun. Mu-, muhteşem bir ödül yani. E, toplamda da bu ödüller iki yüz yirmi BMEX tokeni kazanıyorsun. Referans davet edersen de yanılmıyorsam yirmi BMEX tokeni veriyor her referans başına. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.